Evet. Şimdi tarih neden var arkadaşlar? Niye var? Tarih milletlerin ortak hafızasıdır arkadaşlar. Milli ve toplumsal kimliğin inşasında ne yapacaktır? Rol oynayacaktır. Bize geçmişimizi hatırlatacaktır. Değil mi? Değerlerimizi hatırlatacaktır. Gelenek ve göreneklerimizi hatırlatacaktır. Bizi biz, bizim biz olduğumuzu hatırlatacaktır. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Kim diyor bunu? Mustafa Kemal diyor arkadaşlar. Biz kendimizi tanıyacağız. Ne kadar köklü bir millete sahip olduğumuzu bileceğiz. Biz bir Hun İmparatorluğuyuz. Çin'e karşı nasıl baş kaldırdığımızı bileceğiz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Biz Atilla'yız. Avrupa'yı nasıl şöyle titrettiğimizi göreceğiz, hissedeceğiz. Biz elli bin kişiyle değerli arkadaşlar Malazgirt Meydan Muharebesi'nde Bizans İmparatorluğu'na karşı iki yüz bin kişilik bakınız orduya karşı nasıl mücadele ettiğimizi bilen bir milletiz. Az sayıda dahi olsa Çok sayıdaki devletlerin ordularını nasıl yendiğimizi ne yapıyoruz? Biliyoruz değerli arkadaşlar. Biz tekrar bir daha değerli arkadaşlar bağımsızlık arzusuyla, bakınız bağımsızlık arzusuyla yaşayan ve Çin egemenliğine giren Kırçeri ile birlikte Kürşat'ın ayaklanmasıyla tekrar bir daha dirilen bir milletiz. Biz tekrar dirilen bir milletiz. Ne zaman? Çanakkale'de, Birinci Dünya Savaşı'nda ve Kurtuluş Savaşı'nda arkadaşlar. Atatürk'le birlikte tekrar bir daha ne yaptık? Küllerimizde kalktık, üzerimizdeki külleri sildik ve biz bu dedik arkadaşlar. Bizim geçmişimiz arkadaşlar çok aydınlık bir tarihe sahiptir. Kimlik olmadan bir toplumun devamlılık sağlayabilmesi söz konusu olmayacaktır arkadaşlar. Bizim bir, bir kimliğimiz var, bir Türk kimliğimiz var arkadaşlar. Biz tarihte nam salmış bir millete sahip milletlerin efratlarıyız. Milletin bir efradıyız, fertleriyiz arkadaşlar. Bizim geçmişimiz bellidir. Tarihimiz vardır. iki bin beş yüz yıllık bilinen arkadaşlar, bakınız en az iki bin beş yüz yıllık bilinen tarihimiz vardır arkadaşlar. Tarih bilimi sayesinde geçmiş hakkında aktarımlar milletlerin ortak hafızasını biçimlendirir mi? Evet, kesinlikle biçimlendirir değerli arkadaşlar. Çünkü biz geleneklerimize, göreneklerimize bağlı bir milletiz. Bu geleneklerin, göreneklerimiz devamlı bir surette toplumumuz içerisinde ne yapacaktır? Yaşatılacaktır, yaşayacaktır. Mesela biz annemiz ve babamız dışarıdan eve girdiği zaman eğer oturuyor, yan gelip yatmışsak kanepelerimize hemen onlara saygı olsun diye ne yapıyoruz? Ayağa kalkıyoruz. Sofralarımıza annemiz, babamız, büyüklerimiz başlamadan ne yapmıyoruz? Başlamıyoruz. Başlamamayı ar olarak biliyoruz. Yani utanırız. Değil mi? Sofradan annemiz, babamız, büyüğümüz kalkmadan kalkmayı bir saygısızlık olarak biliriz değerli arkadaşlar. Annemiz ve babamız karşısında ya da büyüklerimiz karşısında ayak ayak üstüne atmayı ne yaparız biz? Utanma olarak biliriz. Değil mi? İşte bunlar bizi toplum yapan, bizi biz yapan geleneklerimizdir, göreneklerimizdir de canlarım.
Hocam.
Dinliyorum canım. Evet, duyamadım ama. E, tarih uyguladığı yöntem gereği bireylerde araştırma ve kanıt kullanma becerisini artırır. Niye artırır arkadaşlar? Çünkü biz farklı bilim dallarıyla ne yapıyoruz? İstifade ediyoruz değil mi? Arkeolojiden yararlanıyoruz, matematikten yararlanıyoruz, kronolojiden yararlanıyoruz, filolojiden yararlanıyoruz, epigrafiden yararlanıyoruz. İşte bunların hepsini bir araya getirerek ne yapıyoruz? Bir eser ortaya, bir sentez çıkararak eser ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. E, yer altından kaynakları ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Belgeleri bulmaya çalışıyoruz ki bularak tarihi aydınlatmaya çalışıyoruz. Karanlık bilgileri ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. İşte o bilgiler ortaya çıkarılarak ne yapacaktır? Geleceğe ışık tutacaktır. Araştırma tekniğini biz çok iyi kullanıyoruz arkadaşlar. Anlatabildim mi? Çok iyi kullanıyoruz. Ve araştırma tekniğini kullanarak neden sonuç ilişkisine varıyoruz arkadaşlar. Biz bir bakınız, Yani beş bin yıl, on bin yıl önce meydana gelen olayların günümüzde kesinlikle ama kesinlikle bir neden sonuç ilişkisiyle irtibatı vardır. En basitiyle şöyle bir yerden başlayalım. Ee, İpek yolu ve baharat yolları e, biliyorsunuz değerli arkadaşlar, Türkler tarafından Çinliler döneminde, bakınız Çinliler yani Çinliler tarafından ne yapılıyor? Onlar kontrol altına almıştı. Daha sonra Metehan ele geçiriyor baharat İpek yolunu. Yavuz döneminde ise ne oluyor? Baharat yolu ele geçiriliyor. Daha sonra bu ele geçirilen yollar vesilesiyle Avrupa'ya ürünler satılıyor mu? Satılıyor. Bu ürünler Avrupa, e, Türklerin ekonomisini güçlendirirken Avrupa'ya da doğal olarak pahalı satıldığından dolayı onların ekonomilerine ne yapmıştır? Zarar vermiştir. Daha sonra e, bu yolları değiştirme gereği duyacaklardır. Coğrafi keşifler ortaya çıkacaktır. Coğrafi keşifler, bakınız hepsi birbiriyle irtibatlı. E, Türklerden almamak için ürünleri coğrafi keşifleri meydana geliyor. Coğrafi keşifler sonrasında ise ne oluyor değerli arkadaşlar? E, Avrupa'ya ucuz ürün girmeye başlıyor. Bu ucuz ürün girince Avrupa bir müddet sonra zenginleşmeye başlıyor. Ticaret yolları değişiyor. Ve Avrupa'da e, bu coğrafi keşifler sonrasında e, ekonomi zenginleşiyor. Altın, gümüş madenleri Avrupa'ya akıyor. Avrupa'da sermaye birikimi meydana geliyor. Bakınız, dikkat edin şimdi. Devam ediyorum. Avrupa'da sermaye birikimi meydana gelince Avrupa zenginleşiyor ve zenginleşen Avrupa e, ham madde ve pazar ihtiyacına ve yani daha doğrusu sanayi devrimini yaşatıyor, meydana getiriyor. Ve sanayi devrimi bir müddet sonra ham madde ve pazar ihtiyacına, bu ham madde ve pazar ihtiyacı ise sömürgeciliğe ve günümüze kadar ne yaptı geldi bakınız. Kaç yüz yıl önceki olaylar neden sonuç ilişkisiyle ne yaptı? Günümüze kadar geldi arkadaşlar. Devam edelim. E, tarih, tarihsel bir empati kazandırır arkadaşlar. Olayın meydana geldiği dönemde biz yaşamazsak dahi o olayın meydana geldiği dönemi ne yapıyoruz? Düşünerek hareket ediyoruz. Olayın geldiği dönemde Fatih'i düşünüyoruz, Kanuni'yi düşünüyoruz, bu olayların yapılış sıralamasını düşünüyoruz. Niye bunu yapmış diyoruz. Empati kurarak, yani olayı hissederek, olayı sanki yaşayarak ne yapıyoruz arkadaşlar? İşin içerisine girmeye çalışıyoruz. Mesela şu anda gördüğünüz görüntüde yaralı bir askerin başındaki insanın e, ben senin e, nasıl bir acı çektiğini hissedebiliyorum demesi bir empati kurmak mıdır arkadaşlar? Evet, kurmaktır. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u, evet, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u şu duygu ve düşüncelerle ele geçirmiştir demek bir tarihsel empatidir. Ya da Bizans İmparatoru gibi düşünmek. Evet, Osmanlı Devleti bizim topraklarımızı işgal etti. Hangi düşünceyle işgal etti demek bir tarihsel empatidir canlarım benim.
Ve tarihsel empati kuran insanlar çok yönlü düşünme becerisi de ne yapar? Kazanır. Olaylara farklı yönlerden ne yapacaktır? Bakış açısı elde edecektir. Bizans yönüyle bakacaktır, Çin yönüyle bakacaktır, Ermeniler yönüyle bakacaktır, Türkler yönüyle bakacaktır. Yani biz bir olayı sadece ve sadece tek yönle ele alamayız. Elimizde bulunan sadece bir belgeyle ne yapamayız? Olayı aydınlatamayız arkadaşlar. Ve e, günün ve ya, e, bugünün, efendim canım, e, geçmişin ışığında tarih değerli arkadaşlar, bugünün ve yarının aydınlatılmasını ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Bugünün ışığıyla geleceğimizi aydınlatacağız, parlatacağız. Hataları görerek ya da olayları yorumlayarak hata var ise o hataları tekrar bir daha yapmayacağız. Eğer güzel bir şey varsa bu güzellikleri ne yapacağız? Geleceğe aktaracağız değerli arkadaşlar. Amaç daha güzel bir gelecek ne yapmak? Meydana getirmektir. <clears throat> Aynı zamanda tarih milli ve manevi değerlerimizi de ne yapacaktır? Artıracaktır değerli arkadaşlar. Yani şöyle bir Koca Seyit'i düşündüğümüz zaman, Ezineli Yahya Çavuş'u düşündüğümüz zaman bizlere Çanakkale Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda bu insanların bize güzel bir gelecek bırakmak için nasıl bir mücadele ettiğini gözlerimizin önüne getirerek arkadaşlar hareket edeceğiz. Anlatabiliyor muyum? Bizlerin yaşaması için onlar kendilerini ne yaptı? Toprağın bağrına bıraktılar arkadaşlar. Tarihi olaylar o günün değer ve yargılarına göre yorumlanmalıdır. Günümüzün değer ve yargılarına göre yorumlanamaz demiştik. Fatih Sultan Mehmet döneminde hatırlayalım arkadaşlar. Ee, kardeş katli ne olmuştu? Ee, uygun görülmüştü. Ama günümüzde siz kardeş katlini uygun görebilir misiniz? Hayır. Çünkü her bir insanın çok değerli, çok kıymetli olduğunu e, biliyoruz. Ee, Romalı Gaius hukukçu arkadaşlar köle ile ilgili bir kanun hazırlıyor. Bu kanuna baktığımız zaman kölelerin arkadaşlar alınıp satılabileceğini ve kölenin yaşam hakkının e, sahibi tarafından gerçekleştirebileceğini ifade ediyor. Ama günümüzde Evrensel Hakları Bildirgesi'nde ise bu nedir? Hiç de öyle değildir. İnsan özgürdür, onurludur, bir takım haklara sahiptir ve haklara sahip olurken aynı zamanda eşit haklara sahip olduğunu ne yapıyoruz? İfade ediyoruz arkadaşlar. Yani her bir olay o günün değer ve yargılarına göre yorumlanırken günümüz değer ve yargılarına katılmamalıdır. Duygu ve düşüncelerimiz işin içerisine girmemelidir. Giremez, girmemeli arkadaşlar. Tamam mı? Evet, şimdi sorularımız var. Onlara birlikte bir bakalım canlarım benim. Tarih sadece manevi kimliğin inşasında rol alır. Nedir? Doğru mudur bu ifade?
Yanlıştır.
Yanlış.
Evet, yanlıştır kıymetli arkadaşlar. Her ikisini değil mi? Tarih geleceğe daha dikkatli bakmamızı sağlar.
Doğru.
Evet.
Evet, doğru.
Doğru.
Değil mi arkadaşlarım? Doğru. Tarih bilimi insanların sayısal yeteneğinin ortaya çıkmasını sağlar.
Yanlış.
Aynı zamanda tarih demin de demiştik, e, sayısal yeteneğin de gelişmesini sağlar mı? Sağlar. Çünkü yorum gücü katıyoruz arkadaşlar biz tarihte. Araştırma, belgeleri yorumluyoruz. Tarih insanların sorgulayıcı özelliklerinin ortaya çıkmasını sağlar.
Doğru.
Değil mi? Nedeninin nasılını araştırıyoruz arkadaşlar. Ahmet adlı öğrencinin Çanakkale cephesinde bir askerin ağzından annesine mektup yazması tarihsel bir empatidir. Doğru mudur?
Doğru.
Evet, doğrudur. Çok güzel. Tarihsel olaylar günümüzün değer ve yargılarına göre yorumlanmalıdır.
Yanlış.
Yanlış. Yanlış.
Harikayız, harikayız. Kürşat'ın Çin'e karşı otuz dokuz arkadaşı ile birlikte ayaklanması milli değerlere verilen önemi gösterir.
Evet.
Çok güzel Zeki. Tarihlerinden dersler çıkaran toplumlar gelecekte az hata yaparlar.
Doğru.
Doğru.
Evet Hüseyin, doğru, harikasınız. Evet canlarım benim.